Bizim mahallenin gururusun Fahri abi. En çok da bizim gururumuz ha.
Büyüksün vallahi abi ya.
Kral adamsın.
Eyvallah. Eyvallah Kazım. Yenge, Nazan hanımefendi erkenden mi yattı ki? Hani erkenden yattıysa çok ses çıkarmayalım.
Ha.
Tokum yemeyeceğim dediydi ama başı ağrıyormuş herhalde biraz. Bizde de ağrı kesici yok malum. Yattıydı.
Vah vah. Geçmişler olsun. <clears throat> Kazım'ım, <laughs> bu sabah e, size geldiydim ya, hani seni almak için. İşte o zaman bacınızla da ayaküstü tanışmış olduk yani.
Ee.
Ha.
<laughs> Hazım,
Efendim Fahri abi.
al bakayım şunu. Bir koşu nöbetçi eczane buluyorsun. Ağrı kesiciyi kapıp getiriyorsun bacına. Hadi bakayım.
Eyvallah Fahri abi.
Hadi canım. Ha, Hazım, üstü kalsın.
Büyüksün Fahri abi.
Ha. Ya dolar da bugünlerde bir yükseldi, bir yükseldi. E bizim otelde de işler tıkırında. Kazımcığım, senin bir para meselen vardı ya. Ne oldu o mesele?
Aman abim bizde para meselesi eksik olur mu ya? Kaç boğazız şurada. Bir de söyleme sahiptir. Bacı da başımıza kaldı.
Öyle deme, öyle deme. Yenge, e Nazan Hanım artık gelip otursun yanımıza. Hem ilacı da geliyor artık. Birkaç lokma bir şey yesin, kendine gelsin değil mi?
Ne duruyorsun oğlum? Fahri abimi duymuyor musun ya? Hadi.
Tabii Fahri abi.
Yarasın Fahri abi.
Eyvallah. Eyvallah.
Kız, uyudun mu?
Aman bu içerideki ayıların böğürtüsünden uyumak ne mümkün.
Hadi kalk üstünü başını düzelt de içeri gel. Ayılar seni bekliyor.
Yok artık. Ben hayatta o masaya oturmam.
Kız hadi dedim. Abini getirtme buraya. Bak çoluk çocuk uyuyor. Misafirimiz var, ayıptır. Azıcık oturursun, abinin gönlünü hoş edersin. Sonra da yatar zıbarırsın işte. Kız hadi.
Aman efendim, Nazan Hanım. Şöyle buyurun efendim, şöyle buyurun. Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun.
Hanım ne oturuyorsun? Kalk plaki milaki bir şeyler getir hadi.
Tamam.
Portakal almaz mısınız? C vitamini, sağlığınız için. Sağlığınıza. Ah.
Fahri abi. Hani senin şu otelin yanındaki boş dükkan var ya abi be. Hani bana bir bağlasana, bir ayarla be abi be. Ekmek parası be. Güzel bir şey yapalım orada ya.
Biz baş köşeye kurulacağız derken hadi tıktınız, hapsettiniz bizi buraya. E onu da sineye çektik, tamam dedik. Ama bu boşanma işini böyle ağırdan alacaksa işimiz var bizim, işimiz. O mutfaktaki yedi mahalleye dedikodunu yapmış senin.
Ben gider parçalarım o ha.
Tayyar, doldurma kızı.
Hı? Onlar da öyle diyor zaten. Dolduran doldurmuş senin kızını.
Aa!
Tüh rezil kepazeler, laflara bak.
Duyan konu komşu, konuşana değil, bize diyor rezil kepazeler diye.
Ya baba?
Sus kız. Kabahatinle bük boynun da babana çemkirme. Şöyle bir kahveye görüneyim dedim. Görünmez olaydım. Ayaklarım kırılaydı. Karısından duyup da böyle vahvatiye bakanlar mı dersin? Esefli esefli laf edenler mi dersin?
Aa! Koca koca adamlar utanmıyor mu ya dedikodu yapmaya?
Dur sen hele dur. Daha anan çarşıya pazara çıksın, karılarını seyret o zaman.
Aman herkes kendi çöpüne baksın. El alemin lafıyla yüzümüz kızaracaksa.
Yok canım. Bizim kızaracak yüzümüz mü kalmış zaten? Bu iş uzasın, bu adam nikaha basmasın, bizim eşe dosta bakacak yüzümüz kalmayacak diyorum size.
Daralttınız beni. Yemin ediyorum beni daralttınız ha. Basacak diyorum nikaha. Basacak, anlamıyor musunuz siz?
Tayyar, bu kadar yüklenme kıza. Bak o bir çekiyorsa karnındaki iki çekiyor, yapma.
Allah doğduğunda çektirmesin Hafize. Ne söylüyorsam ondan söylüyorum.
Sen bugün o kadının karnındaki çocuk için yumruğunu masaya vurdun. Peki ya dün? O yumruk benim için de masaya iner miydi Cahit? Gözümün içine baka baka söyle. İnerdi Nazan. Ben sana sahip çıkardım. Ben her şeye rağmen herkesi karşıma alıp senden boşanmazdım diyebilir miydim? Ben seni kaybetmekten korktuğum için yalan söyledim. Ben seni çok sevdiğim için yalan söyledim. Allah belamı versin. Eğer bana sahip çıkacağına şu kadar inansam asla böyle bir şey yapmazdım. Biz birbirimizi çok severek evlendik. Ben iyi kötü ne yaptıysam senin gibi zayıf, senin gibi güçsüz, beni ve evliliğimizi korumaktan aciz bir adamı çok sevdiğim için yaptım.
Aa, niye çıkmıyorsun Cahit? Ben de bir şey oldu sandım. E bir şey olmuş zaten. Ne oldu?
Yok bir şey ya. Şirkette biraz işlerim vardı, yoruldum biraz. Hadi, hadi içeri girelim. Üşüteceksiniz hadi.
Cahit, babam beni çok sıkıştırıyor ya. Şu boşanma işini...
Elmas, ne olur. Gerçekten çok yorgunum, ne olur. Ne olur Elmas gel. Gel içeri geçelim hadi.